Tamer Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz tesisimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Yani bu hava şartlarında bizler için buraya çekimlere geldiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok büyük keyifti gerçekten bizler için bu. Ben öncelikle röportajıma Tamer Bey'i tanıyarak başlayacağım. Tamer Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben Tamer Şen, aslen Kütahya Gedizliyim. 1995'ten 2012 yılına kadar profesyonel olarak özel bir şirkette yapı kimyasalları firmasında yönetici olarak çalıştım. 2012'den bu yana da şu an bulunduğumuz mevkide, mevkiyi de söyleyelim istiyorsanız, Denizli'nin Sarayköy ilçesi Duacılı
Evet. Duacılı Mahallesindeyiz şu an.
Mahallesi'nde yapı kimyasalları tesisimiz burada konuşlanmış durumda.
Evet.
2012 yılından bu yana bir aile şirketiyiz bu esnada. Üretimlerimize devam ediyoruz.
Evet, eşiniz ve oğlunuz da buradan da selamlarımızı gönderelim.
Evet, eşim ve oğlumla beraber devam ediyoruz işletmemize.
Destekleri, emekleri büyüktür diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Belki ikinci kuşağı da bırakabiliriz İlerleyen dönemlerde kısmetse.
Evet, niyetimiz o zaten, nasip olursa.
İnşallah diyelim. Ben biraz tanımak istiyorum burayı. 2012'de startı verdik ve tesisimizle başladık. Neler yapıyoruz? Firmayı tanıyalım.
Şimdi Artı Harç Sanayi firmamız 2012 yılında aile şirketi olarak kurulmuş bir firma. Bu firmamızda şu an 1000 metrekare kapalı alanımız var. Yapmış olduğumuz ürünler olarak da inşaat sektöründe kullanılan hazır sıvalar, seramik fayans yapıştırıcıları, ısı yalıtım gruplarında kullanılan mantolama sıvaları, harçları, özel teknik harçlar, tamir harçlarının paketleme tesisi. Şimdi dış tedarikçilerimizden gelen kum çimentonun ve özel reçetelerimize göre, ürünlerimize göre hazırlamış olduğumuz kimyasallarla paketleme ve dolum tesisi firmamız. 1000 metrekare kapalı alanımız var dediğim gibi. Yaklaşık olarak günde 300 ton malzeme paketleyebiliyoruz.
300 ton.
300 ton malzeme paketliyoruz burada.
Ciddi bir rakam bu.
Evet, evet.
Yani bakmış olduğumuz zaman tebrik ediyoruz bu konuda sizi.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Üretim var çünkü burada bir nevi bakmış olduğumuz zaman.
Tabii paketleme tesisi bir üretim.
Yani bunu çok net...
Ekonomiye bir katkı sağlamaya çalışıyoruz kendi imkanlarımızla, evet.
Bu çok önemli. Çok ihtiyacımız var değil mi Tamer Bey?
Üretim Türkiye'nin en büyük eksiklerinden biri biliyorsunuz, üretim. Biz bu üretimimizde başarılı bir şekilde, kaliteli bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz ve yolumuzda da iyi bir şekilde tırmanıp devam ediyoruz.
Zor bir iş ama bu iş. Hani burada yapılabilecek bir hata da ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu bir gerçek. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Kesinlikle. Şimdi bizim ilk önce dikkat ettiğimiz, bizim mevsimsel olarak ürünlerimizde reçetelerimiz vardır. Yani hava şartlarına bağlı olarak yaz, kış, ilkbahar, sonbahar öyle söyleyelim. Ona göre reçetelerimiz mevcut. İlk önce yani İnşaat sektöründe olduğumuz için seramik yapıştırıcılar olsun, mantolama, ısı yalıtım dediğimiz gruplarda, çünkü genelde yapıştırıcı ve sıvı olarak kullanılıyor ürünlerimiz. Bunlarda kaliteyi bozmamamız gerekiyor. Sürekli laboratuvarımızda Ar-Ge çalışmalarımız ve üretimden sonra teknik kontrollerimiz yapıldıktan sonra ürettiğimiz, paketlediğimiz malzemeler sevkiyata hazır olduğu laboratuvarımızdan onay verildiği zaman sevk ediyoruz. Hatalı ürün tabii hata insana has bir şeydir.
Mutlaka.
Hatalı bir ürün olduğu zaman kesinlikle sevkiyatını yapmıyoruz ürünlerimizin.
Ya çözüm odaklı gidiyorsunuz aslında.
Çözüm odak tabii laboratuvarımızda kontrollerimiz yapıldıktan sonra son mamulümüz, teknik analizlerimiz yapılıyor. Teknik kontrollerimiz yapılıyor. Bittikten sonra sevkiyat hazır hale geldiğinde sevk ediyoruz ürünlerimizi.
Hani bir puzzle parçası olarak düşünürsek her şey böyle yerli yerinde oluyor.
Tabii, tabii ki. O olmadıktan sonra biliyorsunuz bizim ürünlerimiz kullanıldıktan sonra geri dönüşü zor olan ürünler.
Evet.
O yüzden kesinlikle kalite, kontrol ve standart. Bunları eksik etmiyoruz.
Evet, çok seviyorsunuz ama mesleğinizi. Ben bunu hissettim sizde. Yıllar geçmiş ama hala o ruh var, devam ediyor.
Tabii dediğim gibi ya bütün işler biliyorsunuz sevmeden hiçbir iş yapılmaz. 95'ten beri sektördeyim. Yani severek yapıyorum işimi. Sevmezsem zaten bu şekilde bu konumlara gelemezdik. Yani her iş, ne iş yaparsak yapalım, sadece bizim sektör değil. Hangi işte uğraşırsak uğraşalım, severek yapmamız gerekiyor.
Evet.
Sevmezseniz bu işler olmuyor zaten.
Kesinlikle. Tabii burada profesyonel de bir kadroyla çalışıyorsunuz. Bu ekip işi. Kaç kişilik bir ekibiniz var ve çalışmış olduğunuz bölgeler neresi?
Şimdi kadromuz 12 kişilik bir ekibimiz var. Bunlar nedir? İşte paketlemede kumanda operatörü arkadaşımız, paketlemeci arkadaşlarımız, laboratuvarda bulunan kimyager arkadaşlarımız, sevkiyat müdürü arkadaşımız, lojistik müdürümüz. Bunlarla birlikte merkez ofisimizde de muhasebe ve pazarlamacı ofisimizle beraber ofisimizde bulunan arkadaşlarımızla toplam 12 kişi biz hariç, ailemle birlikte biz hariç 12 kişilik personelimiz var. Sevkiyat olarak da bölgelerimiz olarak da malum Denizli'deyiz. Denizli merkezden Afyon, Uşak, İzmir, Aydın, Kütahya, Isparta, Burdur, Antalya ve ilçeleriyle birlikte yaklaşık şu an kayıtlı olarak müşteri potansiyelimiz 500'e yakın cari müşterimiz var. Bunun haricinde de geçen seneye kadar Erbil'e malzeme gönderiyorduk. Denizli'den Erbil'e yapı kimyasalları gönderiyorduk. Tabii oradaki sıkıntılardan dolayı bu sene biraz yavaşladı. Yeni bir kapımız var. Almanya ihracatlarımız başladı. Nasip olursa yurt dışına, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Buradan da bu müjdeyi müşterimiz ve dostlarımıza bildirelim.
Evet.
Almanya ihracatlarımız da sevkiyatlarımız da başladı. İnşallah bunu büyütmek istiyoruz. Büyüteceğiz de. Çünkü çok güzel tepkiler alıyoruz Almanya'dan ürünlerimiz konusunda.
Evet.
Bunu büyütmeye çalışacağız.
Ne güzel biz de temsil ediyorsunuz. Gurur duyuyorsunuz ama değil mi? Hani bizim ürünümüzün, bizim Türk markasının ne olursa olsun Avrupa'dayız.
Ya kesinlikle Made in Türkiye yazıyor ürünlerimizde. Buradan teknolojinin en yüksek noktalarına ihracat yapabilmek, ekonomimize katma değer sağlamak bizim en büyük gururumuz.
Evet, son soruma geldim. Hedeflere ulaşabildiniz mi? Buraları hayal ediyor muydunuz peki?
Ya da bundan sonraki hedeflerde neler olacak?
Hayır. Ya kesinlikle şimdi biz yani yöresel firma gözüyle bakılıyorduk ilk açıldığımızda. Şu an şükürler olsun bütün belgelerimizi almış bulunmaktayız. Belgeler derken kalite belgelerimizi, Avrupa standartlar CE dediğimiz belgelerimiz, Türk Standartlar Enstitüsü'nün vermiş olduğu TS belgelerimiz bütün ürünlerimizde mevcut. Biz tırmanarak gitmek istiyoruz, adım adım yürüyoruz. Neden? Hata yapmamak babında. Büyümek istiyoruz. Yani hedeflerimizin şu an çok çok üstündeyiz. Ama yavaş yavaş ve nasıl diyeyim size adım adım ilerlemenin faydasını görüyoruz şu an.
Tabii hedef de hayal de hiç bitmeyecek.
Bitmiyor. Bitmiyor. Neden? Buradan Denizli'nin küçük yöresel bir firma olarak başladık. Avrupa'ya kadar, Avrupa ülkelerine kadar ürün göndermeye başladık. Çok hedeflerimiz var ama dediğim gibi yavaş yavaş hata yapmadan bunları gerçekleştirmek istiyoruz.
Biz de bu yolda başarılar dilerim sizlere. Artık son sözlerinizi alalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buraya gelen misafirlerinize, iş yapmış olan herkese, Denizli'ye, tüm Türkiye'ye. Buyurun son sözler size.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Dediğimiz gibi 2012'de kurulan bir firmayız. Yöresel olarak başladık ama şükürler olsun ki dünyanın birçok noktasına ürün göndermeye başladık. Avrupa ülkelerine hata yapmadan kaliteli bir şekilde ürünlerimizi gönderip müşterilerimizin memnun olmasını istiyoruz. Bütün hedefimiz de bu. Teşekkür ediyorum.
Herkese davet edelim. En azından bir çay kahve içmeye davet ederiz buraya.
Kesinlikle bütün eş, dost ve müşterilerimizi herkese Denizli'ye davet ediyoruz fabrikamıza.
Evet. Evet. Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere. Başarılarınızla devamını diliyorum. Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.